Moğol steplerinde gökyüzü geceyi sarhoş eden bir kırmızı tonla kaplamıştı. Binlerce atın nal sesleri geceyi derin bir sessizliğe bürüyen tek şeydi. CengizHan çadırının önünde yalnız başına duruyordu. Arkasında kendisine sadık komutanlar, askerler ve danışmanlar sessizce bekliyordu. Yüzünde ölülerin sesini duyan bir adamın soğuk bakışları vardı. Halkı arasında Temuçin olarak doğmuş ama şimdi CengizHan olarak anılan bu adam, dünyanın en büyük imparatorluğunu kurmayı başarmıştı. Ancak sadece toprak genişletmekle kalmamış, aynı zamanda tarih boyunca en çok korku salan imparatorluğun temellerini atmıştı. CengizHan'ın ünü fetihleriyle değil, halklar arasında yarattığı korkuyla büyümüştü. Şehirler yakılmış, tüm köyler yerle bir olmuş, düşmanları ise korku içinde kaçarken Moğol ordusu ardında sadece ölülerin izini bırakmıştı. Ancak bu yolculukta CengizHan'ın kendisi de içindeki korkuyu öğrenmişti. Ve şimdi o korkunun nasıl hükmettiğine dair bir ders vermek üzereydi. CengizHan'ın imparatorluğu sadece savaş taktikleriyle değil, aynı zamanda düşmanlarına karşı uyguladığı korku stratejileriyle de ünlüydü. Ordusunun her zaferi, halkın gözünde CengizHan'ın adını efsanevi kılıyordu. Bir şehri fethettiğinde bu şehirdeki halklar öylesine korkutuluyordu ki, şehri terk edenler bile geri dönmekten çekiniyorlardı. Bir gün bir köy CengizHan'ın ordusuna direnmeyi seçti. Ancak CengizHan asla affetmezdi. Yüzyıllar boyu anlatılacak olan o korkunç olay, bir köyün ödeyeceği bedelle başlayacaktı. Köy halkı başlarına geleceklerden habersizdi. Ama Moğol ordusunun dağlardan geldiğini gören köyün lideri büyük bir panikle savunmaya geçmeye karar verdi. CengizHan köyün kuşatılmasından sonra bir seçenek sundu. Teslim olun, hayatta kalın. Direnmeye devam ederlerse korkunç bir ceza onları bekleyecekti. Direnmeye karar verdiler. Moğol ordusu şehri yerle bir ettikten sonra köyün liderini ve kalan birkaç kişiyi yakaladı. CengizHan köyün meydanında onları halka teşhir etti ve ardından korkunun en büyük silahını kullandı. Halkı en yakın kasabaya götürdü ve orada kurbanlarının başlarını kesmek yerine cesetlerini gösterdi. İşte sonunuz, bir daha direnen olmasın diye dedi. O köyden sonra etraftaki şehirler teslim olmaya başladı. Bu yöntem CengizHan'ın Korku İmparatorluğu'nun temel taşlarını oluşturdu. Düşmanları ya teslim olup yaşamak zorunda kalacak ya da ölümü tercih edecekti. Ama hangi yolu seçerlerse seçsinler, korkunun her zaman peşlerinden geleceğinden emindiler.
CengizHan sadece savaş meydanlarında değil, halkının zihninde de zafer kazanıyordu. Savaşçılarına uyguladığı eğitim sadece dövüş tekniklerinden ibaret değildi. Onlara düşmanlarıyla psikolojik oyunlar oynamayı, içindeki korkuyu kontrol etmeyi ve en önemlisi düşmanlarını ruhsal olarak çökertmeyi öğretmişti. Bir gece CengizHan, yakın arkadaşlarından biriyle birlikte bir çadırda sohbet ederken, oğlu Jebe'nin komutasındaki bir grup Moğol savaşçısının Rusya'nın kuzeyine doğru büyük bir sefer hazırlığı yapacağını öğrendi. Jebe, CengizHan'ın en güvenilir komutanlarından biriydi ve ona olan güveni tam anlamıyla sınanmak üzereydi. CengizHan, Jebe her zaman korkusuzdu. Ancak bu sefer Ruslardan çok daha fazlasıyla karşılaşacak. Arkadaşı bir an sessiz kaldı, sonra başını sallayarak cevap verdi. Arkadaşı, ama ya onların korktuğu bir şey varsa sultanım? Ya da senin yapabileceğin bir şey? CengizHan gülümsedi. CengizHan bazen en güçlü kalkan korku olabilir. İnsanlar ne kadar güçlü olduğunu düşündükçe zayıflar. Bir şehri fethetmek sadece askerlerin cesaretine bağlı değildir. Korku direnci kırar. O yüzden savaşmadan önce düşmanların ruhunu fethetmek gerekir. Zamanla CengizHan'ın fetihleri sadece toprakla sınırlı kalmadı. Hızla büyüyen imparatorluğu düşmanlarının içini öylesine kemiren bir korku yaydı ki, birçok halk ondan bahsederken sanki efsanevi bir yaratığı anlatıyorlardı. CengizHan'ın korkusunun gücü sadece imparatorluğunun topraklarında değil, dünyanın her köşesinde hissediliyordu. Bir gün bir yabancı sefir CengizHan'a geldiğinde başından geçenleri anlattı. Yabancı sefir, bütün Batı dünyasında adınızı duyduk. Her şehirde halk Moğol ordusunun yaklaşacağını söylerken şehrin surlarını güçlendirmeye başladı. Ama herkes daha çok korktu. Çünkü Moğollar geldiğinde sadece savaşçılar öldürülmüyor. Her şey, her şey yok oluyor. Moğolların yıkımı bir tür doğal felakettir. CengizHan her şeyi kontrol altında tutuyordu. O savaşın değil, korkunun ustasıydı. Moğollar yalnızca ordularını değil, zihinleri de fethetmişlerdi. Ve CengizHan korkunun gücünü öylesine ustaca kullanıyordu ki, düşmanları yıkılmaktan korktukları kadar yaşamaktan da korkuyorlardı. Zamanla CengizHan hem halkının hem de düşmanlarının gözünde ölümsüzleşti. Korku imparatorluğunun en güçlü silahıydı ve CengizHan dünya üzerindeki her toprak parçasına bu korkuyu yaymayı başarmıştı. Ancak sonunda o da zamanın elinden kurtulamadı. Fakat geride bıraktığı korku imparatorluğu nesiller boyu hatırlanacak bir efsane olarak kalacaktı. CengizHan'ın ölümünden sonra bile o korku Moğolların topraklarından dünyaya yayıldı. Bugün bile CengizHan'ın adı sadece bir imparatorluğun değil, bir korkunun adı olarak anılır.
Korku, onun imparatorluğunun temeli olmuş ve tarih boyunca adını duyanların akıllarında hep bir iz bırakmıştır.